2026 Honda Civic modern tasarımı, gelişmiş teknolojileri ve günlük kullanıma odaklanan yapısıyla kompakt sedan segmentinde güçlü bir seçenek olarak karşımıza çıkıyor. Bu model Honda'nın yıllardır sürdürdüğü güvenilirlik ve sürüş keyfi geleneğini daha rafine bir seviyeye taşıyor. Dış tasarımda daha keskin hatlar, ince LED farlar ve aerodinamik gövde detayları dikkat çekiyor. İç mekanda ise kaliteli malzemeler, ferah oturma düzeni ve sürücü odaklı kokpit yapısı hissediliyor. Civic şehir içinde pratik, uzun yolda ise konforlu bir otomobil olmayı başarıyor. Bu video boyunca 2026 Honda Civic'in sunduğu yenilikleri detaylı şekilde ele alıyoruz. Motor seçenekleri açısından 2026 Honda Civic oldukça dengeli bir yapı sunuyor. Verimli benzinli motorların yanı sıra geliştirilmiş hibrit seçeneğin de birçok pazarda öne çıkması bekleniyor. Bu motorlar hem düşük yakıt tüketimi hem de yeterli performans sağlamayı hedefliyor. Günlük kullanımda akıcı hızlanma ve sessiz çalışma karakteri sürüşü daha keyifli hale getiriyor. Sürekli değişken otomatik şanzıman ve bazı pazarlarda sunulan manuel seçenek sürücülere tercih özgürlüğü tanıyor. Direksiyon tepkileri net, süspansiyon ayarları ise konfor ile yol tutuş arasında başarılı bir denge kuruyor. Teknoloji tarafında 2026 Civic ciddi bir güncelleme ile geliyor. Geniş dokunmatik multimedya ekranı, kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto desteği ile kullanıcı deneyimini üst seviyeye taşıyor. Dijital gösterge paneli sürüş bilgilerini net ve anlaşılır şekilde sunuyor. Sesli komut sistemi günlük kullanımda dikkat dağıtmadan birçok işlemi yapabilmeyi sağlıyor. Kablosuz şarj ünitesi, USB bağlantıları ve gelişmiş ses sistemi gibi donanımlar iç mekandaki modern hissi güçlendiriyor. Honda'nın yazılım altyapısı hızlı tepkiler ve sade menülerle kullanım kolaylığı sunuyor. Güvenlik özellikleri 2026 Honda Civic'in en güçlü yönlerinden biri olarak öne çıkıyor. Honda Sensing güvenlik paketi daha da geliştirilmiş durumda. Adaptif hız sabitleyici, şerit takip asistanı, kör nokta uyarı sistemi, çarpışma önleme desteği ve yaya algılama gibi özellikler standart veya opsiyonel olarak sunuluyor. Bu sistemler özellikle yoğun trafikte sürücünün yükünü azaltıyor. Uzun yolculuklarda güven hissini artıran bu teknolojiler Civic'i aileler ve günlük kullanıcılar için cazip hale getiriyor. İç mekanda konfor ve ergonomi ön planda tutulmuş. Ön koltuklar uzun süreli sürüşlerde bile rahat bir oturma pozisyonu sağlıyor. Arka koltuk diz mesafesi segmentine göre yeterli seviyede bagaj hacmi günlük alışverişler ve seyahatler için pratik bir kullanım sunuyor. Klima sistemi hızlı ve sessiz çalışarak kabin konforunu destekliyor. Genel olarak iç mekan sadeliği fonksiyonellikle birleştirerek sürücüyü yormayan bir atmosfer oluşturuyor.
Sürüş deneyimi açısından 2026 Civic şehir içinde hafif direksiyonu ve kompakt ölçüleri sayesinde rahat manevra kabiliyeti sunuyor. Otoyol sürüşlerinde ise stabil yapısı ve iyi yalıtımı ile güven veriyor. Yol ve rüzgar seslerinin azaltılması uzun yolculukları daha keyifli hale getiriyor. Süspansiyon sistemi bozuk zeminlerde darbeleri iyi sönümlerken virajlarda da dengeli bir tutuş sergiliyor. Bu özellikler Civic'i hem genç sürücüler hem de sakin kullanım isteyenler için uygun bir seçenek yapıyor. Tasarım detaylarında Honda'nın olgun çizgiler tercih ettiği görülüyor. Abartıdan uzak sportif dokunuşlar aracın her yaş grubuna hitap etmesini sağlıyor. Jant tasarımları, gövde renk seçenekleri ve ince krom detaylar araca modern bir kimlik kazandırıyor. İç mekandaki sade çizgiler uzun vadede eskimeyen bir tasarım anlayışını yansıtıyor. Bu da Civic'in ikinci el değerini korumasına katkı sağlıyor. Genel olarak 2026 Honda Civic güvenilirlik, verimlilik, teknoloji ve konforu dengeli şekilde sunan bir otomobil olarak öne çıkıyor. Günlük kullanımda sorunsuz bir deneyim arayanlar için güçlü bir alternatif oluşturuyor. Eğer siz de bu tarz detaylı otomobil incelemelerini seviyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Ahsans Garage kanalına abone olarak yeni test sürüşleri, incelemeler ve otomobil dünyasından güncel içeriklere kolayca ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, güvenli sürüşler dileriz.